Değerli arkadaşlar, merhabalar. Neredeyiz arkadaşlar? Nazilli'deyiz. Nazilli'de güzel sizi bir hobi amaçlı tiny house koyabileceğiniz, prefabrik ev koyabileceğiniz, sürekli yaşayabileceğiniz bir üç buçuk dönüm yer tanıtacağım. Değerli arkadaşlar, birazdan tarlamıza geçeceğiz. Orada devam edeceğiz çekimleri. Çevremizde şu an itibariyle villalar var. Yerleşim alanına dört yüz beş yüz metre mesafede arkadaşlar. Tarlamız fiyatı gayet uygun. Bizi izlemeye devam edin. Değerli izleyenlerim, merhabalar. Günü Nazilli'den başlıyoruz. Değerli izleyenlerim, Nazilli'den tüm izleyenlerime sevgiler, saygılar, selamlarımı gönderiyorum. Değerli izleyenlerim, ben Marka Emlak Grup'tan Yüksel Duymaz. Değerli arkadaşlar, değerli müşterilerimiz, bulunmuş olduğumuz yerde üç buçuk dönüm tarlanın içerisindeyiz. Tarlamız satılık. Evet, konum olarak neredeyiz değerli izleyenlerim? Nazilli merkeze dört kilometre mesafedeyiz. Aydın merkeze kırk beş kilometre mesafedeyiz. Ankara Aydın yolunu yüz metre yolun üstündeyiz değerli arkadaşlar. Aynı zamanda yüz metre altımızda tren istasyonu faal halde hizmet veren demir yolların üstündeyiz değerli arkadaşlar. Yani burada tren istasyonu da faal. İzmir'e Ankara'ya gitmek için değerli arkadaşlar. Evet değerli izleyenlerim, Bizler Marka Emlak Grubu olarak Aydın'ın bir ucu Didim, diğer ucu Buharkent. Bu bölgenin tamamında tarla, bağ ve bahçe, köy evi gibi, müstakil ev gibi yerleri hizmet veriyoruz değerli arkadaşlar. Aydın Emlak Borsası'nı takip edebilmeniz için, kâra geçebilmeniz için bizlerin kanalımızı abone olursanız çok çok sizler için faydalı olacaktır ve büyük bir kâra geçeceksiniz değerli arkadaşlar. Piyasalar, piyasa çalışan insanların gezmiş olduğu canlı bizler gibi canlı tanıtımlarla ile daha güzel hakim olabilirsiniz. Değerli izleyenlerim, kanalımıza mutlaka abone olunuz ki büyük büyük kâra geçiniz. Evet değerli izleyenler, bu tarlanın fiyatını mal sahibi ile size başa baş pazarlık yaptıracağım. Aynı masada sizlere oturacağım. Değerli arkadaşlar, bu kardeşimiz Ağustos ayında kısmet olursa oğluna veriyor. Bu tarlaya satılığa koydu. Onun için bu tarlanın satışı bir an önce gerçekleşmesi gerektiğini mal sahibimiz söyledi. Fiyatını söyleyemeyeceğim değerli arkadaşlar. Belki fiyatını indirebilir, belki değişiklik olabilir. Bizler için Aydın her bölgesinde zaman ayırmamız bizim bir gün zamanımız alıyor arkadaşlar. Onun için yapmamız gereken ve yapmanız gereken videomuzun alt kısmındaki bizim açıklamalar kısmını tıklayınız. İkinci bir açıklama kısmı tüm videolarda çıkar. Orada fiyatını görebilirsiniz. Ne yapacağız? Videonun alt kısmını yazılara tıklıyoruz. İkinci bir açıklama çıkar. Tüm videolar için geçerli. Burada fiyatı yazacağız değerli arkadaşlar. Demiş olduğum gibi fiyatta büyük olasılıkla değişik olabilir. Olacağını da öngörüyorum. Orada fiyatını yazacağım değerli arkadaşlar. Fiyatı orta şekerli. Evet, kardeşimiz Ağustos ayında oğlana veriyor. Bu kare şeklinde olan tarlamız satılık değerli arkadaşlar. Buraya hobi amaçlı kullanabilirsiniz. Kendiniz ağaçlandırabilirsiniz. Buranın toprakları, Aydın'ın toprakları dünyanın en iyi topraklarından birisi. Evet değerli izleyenlerim, görmüş olduğumuz gibi elli metre mesafede elektrik direklerini görüyorsunuz. Tam elli metre benim bulunduğum yerden. Tarlanın diğer anında gittiğimiz zaman otuz metre ve yirmi metre ortalama elektrik direğine bir mesafe var.
Evet, sürekli su kullanmanız için artezyen çakmanız ve tulumba çakmanız gerekiyor arkadaşlar. Şu an itibariyle baraj suları kanallardan şu anda akma vasfında. Evet, biraz önce sudan, affedersiniz, çaydan geçerek gibi hoplayarak geçtik buraya. Çok özür diliyorum. Su mevcut. Çünkü portakallar yılda üç kez su ister. Bunlar sulanıyor. Drone görüntülerini izlediniz. Tekrar tanıtımdan sonra tekrar drone görüntülerini izleyiniz. Bölgenin ne kadar sulak ve verimli olduğunu göreceksiniz değerli arkadaşlar. Aynı zamanda Aydınlı hemşerilerime, izleyen dostlarıma nacizane fikrimi söyleyeyim. Satılık yeriniz olur ise Aydın hemşerileri bu bölgelerde, Aydın'ın neresinde olursa olsun yirmi bir gün içerisinde satışı gerçekleştirebilirim. Değerli arkadaşlar, bizler para ihtiyacından değil, işkolik olduğumuzdan işimizi, aşımızı seviyoruz. Allah'ın izniyle oğlum Mehmet'e de yetiştiriyorum. Şurada çalışacağım bir iki yıl, belki üç yıl. Allah ne gösterir bilmiyorum. Sizleri Kıyı Ege'den tüm izleyen arkadaşlarıma, izleyenlerime, kıymetli abonelerime Aydın Nazilli'den en derin sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Kanalıma lütfen abone olun. Ege Gayrimenkul Borsası'na sahip olmanız için ne yapmanız gerekiyor? Kanalımıza abone olmanız gerekiyor. Evet. Hoşça kalın değerli izleyenlerim. Mutlu kalın. Tarlamızın tamamı bu boş olan tarla. Evet, kamışlarla etrafı çevrili. Sağımızda ayva ağacı, kamış ağaçları, portakal ağaçları. Bu boş tarla arkadaşlar. Detaylar için beni arayınız. Birazdan köy evi çekeceğim Nazilli'de yine de. Ege'de ne gibi ihtiyacınız olursa bizlere ulaşabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Videomu burada sonlandırıyorum. Nazilli'den kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, Allah'a emanet olun değerli izleyenlerim.